Hey, Van of Fun, Go First. Anneciğim, dualarımı yaşıyorum. Be Benim ne de kadar sevmem varsa hepsini da koyu. Piyasanın göz bebeği yarız Olan oğlum ne ayak bu tornacı? Götü boklu geziyordu bunların en kurnazı. Kendileri kankaları kurmacı. Konuşamam boşanın burçlardan falan. Konuşurum para borçlardan falan. Tek işim business ve cep baba hep Yo. Dünya yalan, ah dünya yalan İki duman sigara veririm, paraşüt Taperliğe düştüm açılmadı paraşüt Alayınız pespaye, harbi yarraye, yeah. Bonzaye, adamı bozaye Kız dedi sağ ol, dedim ki sag alıyorum. Her gece başka sarıya tav Sen beni ben de parayı kovalıyorum Of dedi sağ ol, dedim ki sag oluyorum Sona bütün şehir illegal Ve hepsi kaldı sonra benim cigara forra Seninki ala bora Satmıyorum bok satıyorum arıyor Hatun yanaştı dedi hangi luna park sana satmıyorum dedi Dedi ki bana çak dedi ki what the fuck Ama veriyorum aksana ah benim gibi bulaması şu haline baksana Mini terörist dillerine destan Manitalar sever beni yarısı yapışkan Para kazanmadan önce geçmedin kapından Gangsta rapçilerin İmran <laughs> <laughs> Ki ver kaydı. Kız dedi sağ ol dedim ki sag oluyorum. Her gece başka sarıya tav oluyorum. Sen beni ben de parayı kovalıyorum. Of dedi sağ ol dedim ki sag oluyorum. sakıp sag. Kafka. Sag oluyorum. Sag sag. Kafka. Sag oluyorum. Darı kaydı bitir. Sakıp sag. Of dedi sağ ol dedim ki sag oluyorum.